Kur'an-ı Kerim Meali on sekizinci Cüz Test Soruları. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi inananların namazlarını muhafaza etmelerinden, özelliklerinden biri değildir? A. Boş işlerden uzak dururlar. B. Yetimlerin mallarını kendi mallarına karıştırırlar. C. İffetlerini korurlar. D. Namazlarında huşu içindedirler. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iyiliklere koşanlar ve iyi işlerde yarışanların özelliklerinden değildir? A. Rablerinin korkusundan titrerler. B. Rablerine ortak koşarlar. C. Rablerinin ayetlerine inanırlar. D. Allah yolunda verirler. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi şımaran azgınların özelliklerinden değildir? A. Ayetler okunurken gerisin geriye giderler. B. Allah'a kibirlenip gece sohbetlerinde saçmalarlar. C. Kur'an üzerinde hakkıyla düşünmezler. D. Kur'an'ın peygamberlere geldiğini bilmiyorlar. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Dördüncü soru. Hak onların heveslerine uyacak olsa sonuç ne olurdu? A. Hak ve batıl birbirine karışırdı. B. Bir grubun rahatlığı için tüm halk ezilirdi. C. Gökler, yer ve bunlarda olanlar bozulurdu. D. Güvenliğin tüm sütunları yıkılırdı. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Beşinci soru. İnanmayanlar kendilerine ayetlerden, peygamberlerden, kıyametten bahsedildiğinde hep aynı cevabı vermektedir. Bu cevap aşağıdakilerden hangisidir? A. Toplumların akıbetlerinden ibret alınmalıdır. B. Ezelden beri gelen sünnetullah'tır. C. Eskilerin masallarıdır bu anlatılanlar. D. Her toplum ilahi önderi üzerinden imtihana girmiştir. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru. Yer, yedi gök ve her şeye egemen olan O'dur. O denilen aşağıdakilerden hangisidir? A. Tağutlardır. B. Yöneticilerdir. C. Meleklerdir. D. Allah'tır.
Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Yedinci soru. İnsanların öldükten sonra tekrar dirilecekleri güne kadar süren ara dönem aşağıdakilerden hangisidir? A. Berzah, B. Araf, C. Kıyamet, D. Ahiret. Doğru cevap A. Berzah. Tebrikler. Sekizinci soru. Zina eden bir erkek ancak kimle evlenir? A. Her mümin kadın ve hür olan müşrik bir kadınla. B. Kitap ehli olan her kadınla. C. Mümin kadın veya cariye ile. D. Zina eden kadın veya müşrik bir kadınla. Doğru cevap D şıkkı. Zina eden veya müşrik bir kadınla. Dokuzuncu soru. Zina eden bir kadın ancak kiminle evlenir? A. Zina eden bir erkek veya müşrik bir erkekle. B. Zina etmemiş bir erkek veya müşrik bir erkekle. C. Mümin bir erkek veya mümin bir köle ile. D. Kitap ehlinden olan her erkek ile. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Onuncu soru. İffetli olan kadınları zina ile suçlayıp dört şahit getirmeyenlerin cezası seksen kırbaç ve nokta nokta. Aşağıdakilerden hangisidir? A. Evlerinizden uzak tutun. B. Şahitliklerini asla kabul etmeyin. C. Onunla konuşmayın. D. Onunla işbirliği yapmayın. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. On birinci soru. İman edenler şeytanın adımlarını takip etmesin. Eğer ederlerse şeytan onlara neyi emreder? A. Kötü fikirleri. B. Bağları koparmayı. C. Edepsizlik ve kötülüğü. D. Ahde vefasızlığı. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. On ikinci soru. İman eden, İman edenler kendi evlerinden başka evlere nasıl girmelidir? A. Bilgi verip selamla girmelidir. B. Her eve izinsiz girebilirler. C. Başkalarının evine gitmesinler. D. Dışarıdan insanlarla buluşsunlar. A. Bilgi verip selamla girmelidir. Doğru cevap. Tebrikler. On üçüncü soru. İman edenler evde kimseyi bulmazlarsa ne yapmalıdırlar? A. İzin verilmedikçe girilmemelidir. B. İzin almadığı için girebilirler. C. İzin verinceye kadar beklesinler. D. Üç defa sorduktan sonra girebilirler.
Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on dördüncü soru. Mümin erkekler bakışlarına nasıl yön versinler? A. Bakışlarıyla insanlara eziyet etmesinler. B. Bakışlarını hayra çevirsinler. C. Kontrol etsinler, harama bakmasınlar. D. İyi niyet, iyi niyet üzere bakmalarında sakınca yoktur. Doğru cevap C şıkkı. Tebrikler. on beşinci soru. Mümin kadınlar başkalarına nasıl yön Mümin kadınlar bakışlarına nasıl yön versinler? A. Kadınlar her yere bakabilir. B. Kontrol etsin, harama bakmasınlar. C. Harama azıcık bakabilirler. D. İyi niyet üzere bakabilirler. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. on altıncı soru. Mümin kadınlar süslerini gösterebilirler mi? A. Baş, başları hariç kollarını gösterebilirler. B. Evde gösterebilirler, dışarıda göstermesinler. C. Açıkta olan dışında süslerini açmasınlar. D. Kollar ve yakalarını göstermesinler. Ön saç görünmesinde sakınca yoktur. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Açıkta olan dışında süslerini göstermesinler. on yedinci soru. Mümin kadınlar açıkta olmayan süslerini aşağıdakilerden hangisine gösteremezler? A. Oğullar, B. Erkek kardeşleri, C. Dayıları, D. Amca çocukları. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı, amca çocukları. on sekizinci soru. Bu nur insanlar arasında hangi evlerde değildir? A. Allah'ın yüceltildiği evlerdedir. B. Kendi adının anılmasına izin verdiği evlerdedir. C. Yüce Allah'ı her sabah ve akşam tesbih eden evlerdedir. D. Allah'a yalan isnat eden evlerdedir. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. on dokuzuncu soru. Kafir olanların amellerinin sonuçları neye benzetilmiştir? A. Düz çöldeki seraba. B. Deniz dibine çöken artıklara. C. Sabun köpüğüne. D. Kuyunun dibine, kuyunun dibinde kalan suya.
Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı, düz çöldeki seraba. yirminci soru. Göklerde ve yerde bulunan kimselerin ve diziler halinde kanat açan kuşların hep onu tesbih ettiklerini görmez misin? Her biri kendi duasını ve tesbihini bilir. Allah onların yaptıklarını iyice bilendir. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Kuşlar da bir ümmettir. B. Kuşlar da Yüce Allah'a tesbih ederler. C. Kuşlar da Yüce Allah'ın ayetlerini yalanlarlar. D. Kuşlar da hedeflerini biliyorlar. Doğru cevap C şıkkı. Tebrikler. yirmi birinci soru. Göklerin ve yerin egemenliği Allah'a aittir ve dönüş Allah'adır. Bu ayetten aşağıdakilerden çıkarılacak bir sonuç değildir. A. Göklerin de yerin de tek ilahı Yüce Allah'tır. B. Her varlığın dönüşü Yüce Allah'adır. C. Yalnızca göklerde Yüce Allah karar verir. D. Hükümranlık Yüce Allah'a aittir. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Yalnızca göklerde Yüce Allah karar verir. yirmi ikinci soru. Aralarında hüküm vermesi için Allah ve peygamberine çağrıldıkları zaman müminlerin sözü ancak nokta nokta demeleridir. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Duyduk ancak yapmadık. B. Duyduk sonra yaparız. C. Duymadık duysaydık yapardık. D. Duyduk ve itaat ettik. Doğru cevap D şıkkı, duyduk ve itaat ettik. Tebrikler. yirmi üçüncü soru. Müminler ancak Allah'a ve nokta nokta iman eden, topluca yapılan bir iş için peygamberle beraber olduklarında ondan izin istemeksizin bırakıp gitmeyen kimselerdir. Kuşkusuz şu senden izin isteyenler işte onlar Allah'a ve peygambere iman edenlerdir. Öyleyse senden bazı işleri için izin istediklerinde onlardan dilediğine izin ver ve onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Gerçekten Allah bağışlayandır ve merhamet edendir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Peygambere, B. Ahiret gününe, C. Meleklere, D. Kitaplara. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı, peygambere. yirmi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sahte ilahların özelliklerinden değildir? A. Kendileri de yaratılmışlardır ve bir şey yaratamazlar. B. Kendilerine bir zarar veya bir yarar verme yetkisine sahip değildir. C. Ölüme, yaşatmaya ve tekrar diriltmeye güçleri yoktur. D. Yemezler, içmezler ve ölmezler.
Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. yirmi beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kafirlerin peygamberler hakkında tasavvurlarındandır? A. Peygamberleri Allah teyit etmiştir. B. Peygamberler kendi nefislerinden bir şey söylemezler. C. Peygamberler yalnızca kendilerine vahyedilenlere uyarlar. D. Peygamberlere hazineler, bahçeler verilmelidir. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki cüz sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.